Popescu. Şimdi Emre, bir uzun top. Marcio karşı karşıya. Offside yok. Rüştü çıktı. Marcio sıyrıldı. Kale boş. Marcio gol tehlikesi. Marcio ortaya çeviriyor. Gol pozisyonu ve gol! Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Gol adeta geliyorum dedi ve Marcio'nun pasında Galatasaray Hakan Şükür'ün attığı golle bir sıfır öne geçti. bir sıfır önde Galatasaray Fenerbahçe karşısında. Marcio Rüştü'den sıyrıldı. Kale boştu. Kaleye mi vuracak diye baktık. Topu ortaya çevirdi. Ve işte pozisyon bir kez daha görüntüde. Fenerbahçe savunması çizgi halinde. Marcio savunmanın arkasına sarktı. Kale boş. Marcio topu ortaya çeviriyor. Ve gerilerden gelen futbolcu Galatasaray'da golcü Hakan topu ağlara yollayınca sarı kırmızı takım bir sıfır önde. İşte pozisyon tekrar tekrar görüntüde. Galatasaray Kadıköy'de yedi yıldır yenemediği Fenerbahçe karşısında ligde bir sıfır öne geçiyor. Emre kaptı. Emre bir orta ceza sahasında Marcio ikinci gol şansı sıyrıldı. Marcio ve gol! Galatasaray iki sıfır yapıyor durumu Marcio'yla. Marcio, Marcio, Marcio. Durum iki sıfır oldu. Fenerbahçe sıfır, Galatasaray iki. Hasan ve Marcio'nun attığı goller Galatasaray otuzuncu dakikada farkı ikiye çıkarttı. Rüştü görüntüde, Marcio ondan sıyrıldı. Son haftaların formda futbolcusu ve topu ağlara yolladı. Galatasaray iki sıfır önde. İşte Emre. Alpay'ın hatası. Marcio Rüştü'den sıyrıldıktan sonra artık o topu ağlara yollamak çok kolay. Derbi maçların favorisi olmaz derler. Favori Galatasaray'dı karşılaşma öncesinde son haftalardaki form durumunu göz önünde bulundurursak Fenerbahçeli futbolcular çok büyük hırsla çıktılar maça ama otuz dakikada gelen iki gol. Şimdi Tayfun bıraktı Moşeu'ya. Moşeu'nun yerden pası. Ceza sahasında Moldovan. Kaleye yüzün dönebilecek mi? Moldovan. Moldovan ve gol! Moldovan topu ağlara yolluyor ve Fenerbahçe farkı bire indiriyor. Çok enteresan bir gol. Çok ilginç bir gol. Fenerbahçe farkı bire indirdi. Gol Moldovan. iki bir oldu. Fenerbahçe tribünlerinde büyük sevinç. Moldovan kaleci Mehmet'in üstünden aşırıyor ve topu ağlara yolluyor. İşte gol bir kez daha görüntüde. Çok ilginç bir gol. Moldovan bir vücut hareketi sonrasında kaleye gönderiyor. Mehmet önde ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe durumu iki bir yaptı.